Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz biraz farklı olacak. Size tanıtacağımız yer Antalya Müzesi. Çünkü Taşlara Kayalara Fısıldayan Doktor YouTube kanalı olarak size tarihi yerleri anlatırken ağırlık olarak Antalya ve çevresini anlatmıştık. Ve bu civardaki tarihi yerlerde bulunan birçok eser Antalya Müzesi'nde sergilenmekte. Müzenin girişinde özellikle çocuklara hitap edecek şekilde tarihi sevdirmeyi amaçlayan güzel maketler var. Antalya'nın önemli antik kentleri, antik yapıları, Perge, Side, Myra başta olmak üzere burada maketlerle tanıtılmaya çalışılmış ve bunların hemen yanında Patara'yı şimdi gördük. Bunların biraz da ilerisinde Antalya'nın etnografik özelliklerini ve kale içindeki esnafları anlatan da bölümler var. Bu gayet güzel, hoş bir bölüm ve daha girişte olması çocukların ilgisini çekmesi açısından önemli. İşte kale içi bölümü Yivli Minare ve Saat Kulesi ile beraber başlıyor. Onun yanında da Antalya'da yaşamın nasıl olduğu, bir Antalya evinde yaşamı anlatan güzel maketler var. Bunlar yerleştirilmiş. Antalya hatırası başta olmak üzere onun yanında da bir çarşıda bulunan önemli esnaflar ve yaptıkları işler, tabi bunların çoğu günümüzde artık pek yok, tanıtılmaya çalışılmış. İşte burada semercisinden kahvehanesine kadar, demircisine kadar birçok esnaf tanıtılmış. Gayet de güzel olmuş bir bakırcıyı görüyoruz. Yaptığı bakırlar, bakır eserler de hemen önüne yerleştirilmiş vaziyette. Antalya Müzesi ülkemizin en büyük ve en çok ilgi çeken müzelerinden birisi. Depolarıyla beraber on binlerce esere ev sahipliği yapıyor. Ve bu güzel müze Antalya ve çevresindeki Neolitik çağdan başlayan tüm eserleri barındırıyor ve bunları tanıtmaya çalışıyor. Sizlere bunların en önemlilerini göstermeye çalışacağız. Çünkü tamamını tanıtırsak saatlerce sürecek bir video oluşması gerekir. Evet, bu görmüş olduğunuz yer yaklaşık 500 bin yıl önce insanların ilk yerleştiği yerlerden birisi olan Karain Mağarası, Kocain Mağarası ve Öküzini mağaralarından bulmuş olunan Neolitik dönemde, yani taş devri ve daha öncesi dönemde kullanılmış olan taş eserleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi bunlar kesmek, parçalamak amacıyla kullanılan eserlerdi ve bunlar çeşitli taşlardan elde ediliyorlardı. Vurarak, kırarak bu şekilleri oluşturuyorlar ve bunları kullanıyorlardı. Karain Mağarası dünyada özellikle çok iyi bilinen, çok önemli bir yer ve Antalya'da çok yakın olması nedeniyle mutlaka görülmesi gereken bir yer.
Neolitik dönemin sonuna doğru artık bir ana tanrıça kültü oluşmaya başlıyor ve tanrı tanrıçalar, bir dini duygular oluşuyor ve arkaik klasik döneme geçişle beraber gördüğünüz gibi seramik yapılar artıyor. Seramik özellikle eserler yapılmaya başlanıyor ve bunlar da sanatsal değerin gitgide arttığını, arkaik dönem, arkasından Helenistik dönem ve Roma dönemiyle beraber bunların sanatsal değerlerinin çok arttığını, hem ev işlerinde kullanılacak olan ve çeşitli törenlerde kullanılacak eserlerle beraber evin içinde günümüzde de olduğu gibi bir figür olarak, bir süs eşyası olarak kullanılacak olan eserlerin de yapılmaya başladığını görüyoruz. Ve bunların üzerine önemli mitolojik ve dini hikayeler resmedilmiş, yerleştirilmiş. Bunlar çok güzel eserler, çok değerli eserler. İşlerinde kullanılan çeşitli mutfak eşyalarından süs eşyalarına kadar her şeyi bir arada görebiliyorsunuz. Burası klasik dönem, yani M.Ö. 4 ile 5. yüzyıla tarihlenen eserler. Zamanla taş devrinden demir çağına geçilmesiyle beraber arkasından tunç, bronz, kalayın da kullanılmasıyla beraber metal işleri de artışlar meydana geliyor ve metal kaplar, metal eşyalar, metal süs eşyaları yapılmaya başlanıyor. Helenistik dönemde, yani Yunan etkisiyle beraber Anadolu'da da çok farklı eserler oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi bunların diğerlerinden daha farklı olduğunu, daha farklı bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle bu ibrikler, süs eşyaları bir kısmı kullanılıyor, bir kısmı da günümüzdeki gibi evlerde süs olarak diziliyor ve bunlar zenginliği gösteriyordu. Yine küçük tanrı tanrıça motifleri de evlerin önemli yerlerine konuyor ve bunlara saygı gösteriliyordu. Eserlerin çoğu kullanılmış, bazıları sadece süs için yerleştirilmiş gibi görünüyor. Gayet temiz bir araya getirilmiş eserler ve bunlar Antalya ve civarında bulunan 100'den fazla antik yerleşmeden çıkarılmış, bulunmuş olan yerler. Bu görmüş olduğunuz bir lazımlık mesela. Çocuklar için özellikle kullanılan bir lazımlık. Yine onun yanında birçok sürahiler görüyorsunuz. Toprak eşyalar, seramikler görüyorsunuz. Yine bu bölümde de özellikle Neolitik dönemdeki, yani taş devrinde yaşayan insanların kullandığı eşyaların yanında bunların da sanatsal değerleri olan bazı şeyler yaptığını görebiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi taşların üzerine yapılan çizimler altta belirginleştirilmiş. Bu insanların da artık sanatı düşünmeye başladığını, duygularını taşın üzerine çizerek belirginleştirmeye, ileriye bırakmaya çalıştıklarını gösteriyor. Çok güzel eserler. Tabii yakından incelemek lazım. Burası da yine geç Helenistik döneme ait bir mutfak. Günümüz mutfaklarından farklı gibi dursa da her eşyanın konacağı bir bölümü var. Gördüğünüz gibi mermerden yapılmış ve eşyalar üzerine yerleştirilmiş. Hemen yanında cam işçiliği başlıyor. Çeşitli iğneler, süs eşyaları, metal Eserler evlerin zenginliğini daha fazla gösteriyor ve sanat, tiyatro hayata girmeye başladıkça hayalleri, duyguları anlatan eserler yapılıyor, çeşitli maskeler yapılıyor, gözyaşı şişelerine kadar yapılan çok güzel eserler var. Bu da Attis heykeli, tamamen metalden yapılmış olan, Kibele'nin aşık olduğu, Adonis'ten daha güzel olduğu söylenen Anadolu'da bulunan bir tanrı Attis ve onun eseri de epey hasar görmüş de olsa özellikle baş kısmının sağlam olmasıyla çok güzel bir eser, önemli eserlerinden birisi Antalya Müzesi'nin. Evet, müzeyi yavaş yavaş gezmeye devam ediyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi çeşitli figürler var. Bu figürler süs eşyası olarak da kullanılıyordu. Dediğim gibi bunlar mitolojik tanrı ve tanrıçaları anlatmak amacıyla, evin içinde barındırmak amacıyla da kullanılıyordu. Ve işte altından yapılan süs eşyalarını da görebiliyoruz. Çeşitli define ve benzeri eserler de var. Yine arkaik döneme benzeyen çok güzel boyanmış siyah seramik eserler ve yine özellikle işte horoz içeren ki şansı özellikle simgelerdi. Çeşitli tabaklar görüyoruz. Tabii frizler var. Bunlar da büyük eserlerde süs amacıyla kullanılan yapılardı ve bunlar yan yana eklenerek bir hikaye anlatıyor. Önemli bir eseri, bir tapınağı, bir tiyatroyu kuşak şeklinde sarıyorlardı ve bunların üzerinde de yine hikayeler vardı. Tabii okuma yazmanın az olduğu dönemde bu şekilde resmederek anlatmak çok daha kolay olmuş ve sanatçı duygularını, mitolojik hikayeyi buraya yansıtmaya çalışmış ve heykel, özellikle de Helenistik ve Roma döneminde heykel sanatı Anadolu'da çok gelişiyor. Bunun tabii merkezi Afrodisyas diye bilinir ama Antalya'da da çok güzel heykeller özellikle Perge ve Side'de yapılmıştır ve bunların yüzlerce kopyaları başka şehirlere de yerleştirilmiştir. Yani çok iyi heykeltıraşlar yetişmiştir. İşte bunların en güzel örneklerinden bir tanesi Perge'deki Güney Hamamı'ndaki sanat galerisinde bulunan Üç Güzeller heykeli. İkisinin başı olmasa da gördüğünüz gibi tamamı mermerden yapılmış olan bu harika işçiliğe sahip eserler yakın zamanda yapılan kazılarla çıkarılarak Antalya Müzesi'ne yerleştirildi. Orijinal yerleri Perge'de Güney Hamamı'nın hemen sağ tarafında hamama bitişik vaziyette bulunan bir sanat galerisindeydi. Yani bir hamama gelen insanlar oradaki bir galeride çeşitli eserleri görebiliyorlardı. Yine çevrede gördüğünüz gibi çok fazla sayıda imparator heykeli, tanrı tanrıça heykelleri var. Çünkü Roma imparatorları özellikle milattan sonraki dönemlerde eyaletlerini, Anadolu eyaletlerini bol miktarda gezmişler ve çeşitli şehirlere uğramışlar. Şehirlerde imparatorlarını karşılarken onlara bu çeşit heykeller, anıtlarla onurlandırmaya çalışmışlar. İşte dansöz heykelini görüyoruz. Yani böyle bir şeyin taştan oyularak, bir mermerden oyularak yapılmış olması, bir bazı parçalar eksik de olsa tamamının Olduğunu düşünerek bakacak olursak ne kadar güzel bir sanatsal eser olduğunu bize anlatıyor. Çok güzel yapılmış, çok hoş bir eser. Tüm dünyada bilinen önemli eserlerimizden birisi bu eserde. Mutlaka Antalya Müzesi'nde bunu da görmek lazım. Kumaşların kıvrımlarına kadar hepsi işlenmiş taşa. Çevresinde yine birçok eser var. Bunlar ağırlık olarak Perge'den ve Side'den çıkarılmış olan eserler. İşte gördüğümüz burası Tanrı ve Tanrıçaların özellikle bulunduğu bölüm. Onlara ait bilgiler duvarlara bu şekilde yazılmış. Bunları da okuyarak bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Evet, Tike'nin heykelini görüyoruz. Heykellerin büyük kısmında tabi hasarlar olduğunu görüyorsunuz. Bunlar yıkılmaya bağlı olarak bazılarının baş kısımlarının olmadığını görüyorsunuz. Bunlar da yapılan kaçak kazılarda daha değerli görünerek ilk önce çalınan bölümler olmasından dolayı eksik olabiliyor. İşte bir Artemis heykeli yayına çekmeye çalışan bir şekilde eksikleri var. Bu şekilde birçok heykel Antalya Müzesi'nde mevcut ve hepsi de birbirinden gayet değerli eserler. Evet, bu görmüş olduğunuz da Athena göğsündeki çocuk başı simgesiyle tanıyabiliyoruz. Müze özellikle heykel konusunda çok başarılı, çok güzel galeriler oluşturulmuş, bir araya getirilmiş heykeller. Zeus'u göreceğiz, tanrıların tanrısı. Yanında kartalı ve sakalıyla beraber Zeus. Çok güzel yapılmış. Antalya Müzesi'ni gezmek ayrı bir zevk. Çünkü müze oldukça güzel dizayn edilmiş. Gezme hatları çok hoş. Bir noktadan başlayarak tamamını gezip tek harekete dışarıya çıkabiliyorsunuz. Ve bu yüzden atlama ihtimaliniz yok. Önemli, özellikle Anadolu'daki bu bulmuş tarihi eserlerin büyük kısmı giriş katlı, üst katlara daha çok etnografik eserler ve para koleksiyonları yerleştirilmiş. Hangisine meraklıysanız orayı daha ağırlıklı olarak tercih edebiliyorsunuz. Ülkemizde artık çok güzel müzeler oluşmaya başladı. İşte bunlardan birisi Antalya Müzesi, yine Burdur Müzesi, Şanlıurfa Müzesi ve tabii ki en önemlisi olarak gördüğüm Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi mutlaka görülmesi gereken müzelerden birisi. Yine İstanbul'daki arkeoloji müzeleri de çok güzel eserler barındırıyor. O kadar çok eser var ki bu eserlerin tamamı artık sergilenemiyor. Büyük kısmı da depolarda bekliyor. Bu görmüş olduğumuzda Artemis, Tanrıça Artemis'in heykeli. Apollon'la kardeş olan tanrıça.
Güzel eserler yerleştirilmiş ve buradaki işçilikleri görüyorsunuz. Yani bir insan vücudu tamamen kaslarıyla, duygusuyla beraber taşa kazınmış. Artık bir tanesinin yapılması ne kadar sürüyordu? Belli ki yıllarca süren çalışmalar sonucu meydana getiriliyordu. İşte galerinin tamamını görüyoruz. Eksikleri de olsa çok çok güzel eserler bir araya getirilmeye çalışılmış. Bu eserlerle beraber şu anda gördüğümüz yerde mesela Perge'deki amfiteyatronun filizleri, yani amfiteyatroyu kuşaklı şeklinde saran bazı hikayelerin anlatıldığı filizleri üst taraflara yerleştirilmiş. Yine altında da amfiteyatronun sahne arkasına yerleştirilmiş olan ve bulunabilmiş olan heykelleri görüyoruz. Bu yerinde muhafaza etmek mümkün değil doğa şartlarından dolayı. Bunlar bu yüzden bir araya toplanarak böyle müzelerde, kapalı alanlarda koruma altına alınıyorlar. Çünkü yerinde kaldıkça bunlar doğa şartlarından, insanların bunları sürekli ellemesi, koparmaya, kırmaya çalışmasından dolayı hasar görüyorlar. Zaten yoğun hasar altındalar. Bunları bir araya getirilmesi daha iyi oluyor. Tabii yerlerine kopyaları mümkün olduğunca yerleştirilmeye çalışılıyor. Onları orijinal yerinde de görebiliyorsunuz. Perge ve Side'nin tiyatrolarında bu tip eserler çok bol miktarda bulunuyordu. Çünkü bunların tiyatroların sahne binaları 3 katlı, oldukça gelişkindi. Yine özellikle Roma'da daha fazla olmak üzere Yunan'da da Helenistik dönemde de ölü gömme çok önemli bir olaydı. Gördüğünüz gibi lahitler yapılıyordu. Bu taş lahitlerin çevresinde ölen kişiyi anlatan hikayeler, yine mitolojiden çeşitli hikayeler yerleştiriliyor ve bu gördüğünüz kapak kısmı açılarak ölü bunun içine çeşitli eşyalarla beraber yerleştiriliyordu. Burada bunun kapağının açılmamasını, işte önemli olduğunu anlatmak açısından özellikle Medusa'nın, yani bakışlarda insanı taş eden Medusa'nın bir görüntüsü mutlaka lahitlerin baş kısımlarına konmuş. Çoğu lahitte var. Yine bir kapı kısmı var. İşte bu bir tapınak gibi yapılmaya çalışılmış sütunlar, yani bir tapınağın ufaltılmış hali ve dış duvarları heykellerle, hikayelerle süslenmiş vaziyette. Tabi bunlar dönem dönem olarak farklı şekillerde yapılıyor. Bu daha çok sanat tarihçilerinin alanı ama gördüğünüz gibi yani işçilik çok çok güzel. Küçük bir alanda 2 metre boyundaki bir lahiti görüyoruz. Bir mezarın tamamı alanda bu kadar güzel işçiliklerin yapılmış olması, sanatsal değerinin bu kadar yüksek olması çok güzel. Bu yüzden heykellerle beraber en çok çalınanlardan birisi de bu lahitler olmuştur. Bunların çok daha iyileri hem Osmanlı'nın son döneminde hem de ülkemizde yakın zamanlara kadar çalınarak yurt dışına götürülmüş. Hatta bunların bir kısmı yakın zamanda bulundu. Bazıları geri getirildi. Hatta geri getirilmeye çalışılanlar da hala var. Tespit edildikçe bu tip eserler geri getirilmeye çalışılıyor. Ne kadar ince işlendiğini görebiliyorsunuz. Son zamanlarda geri getirilme işinde en çok bilinen Birazdan göreceğimiz bir heykel. Evet. Herakles'in Herkül'ün heykelini görüyorsunuz. Yorgun Herkül heykeli diye bilinir. 12 görevini tamamlamış, yorgun bir şekilde yapılmış. Bu heykelin bel kısmından, göbek kısmından bir çatlak var gördüğünüz gibi. Onun üst kısmı 1970'lerde yapılan kazılar sırasında iki işçi tarafından çalınıyor ve yurt dışına satılıyor ve uzun yıllar yurt dışına kaldı. Daha sonra yapılan araştırmalar, gazetecilerimizin yaptığı araştırmalar sayesinde New York'ta olduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu tespit edildi. Ve yoğun çalışmalar, yoğun itirazlar sonucunda yakın zamanda getirilerek Antalya Müzesi'nin en güzel yerlerinden birine yerleştirildi. Sizlere de mutlaka Antalya Müzesi'ni birkaç saatinizi ayırarak gezmenizi tavsiye ediyorum. Müze gezmek insanı hem dinginleştiriyor, sakinleştiriyor, hem düşünmesini sağlıyor. Mutlaka kendimize ve çocuklarımız için müze gezmeyi bir alışkanlık haline getirmeliyiz.